Ankara'nın manevi büyüğü Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin yaşamış olduğu semt burası, Solfasol. Şu yol Ankara merkezden havalimanına giden yol. İşte o mübarek zatı doğuran mübarek annenin böyle bir türbesi var. Ana yol kenarı ancak içeri girişi çok kolay değil. Önü çitlerle çevrilmiş. Arabanızı park edip de girilebilecek gibi değil. Geçerken ziyarette bulunmak daha kolay. Allah-u Teala ona da doğurduğu mübarek zata da rahmetiyle muamele eylesin. Bizleri onlarla mahşerde komşu eylesin. Şefaatlerine de nail eylesin inşallah. Hacı Bayram Veli Hazretlerine ve mübarek annesinin ruhlarına El Fatiha.